Bir gerçeği bu millet bilmeli. PKK denilen iş Ermeni işidir. Katiyen Kürtçülükle alakası yoktur. Abdullah Öcalan denilen adam da asla bir damla Kürt kanı taşımayan bir adamdır. Anası da katliamda yetim kalmış bir Ermeni çocuğudur, babası da. Anası bir Türk aile yanında, babası bir Kürt aile yanında büyümüştür. Abdullah Öcalan bir kelime Kürtçe bilmez. Abdullah Öcalan Türk MİT'inde çalışırken onu nasıl Ermeniler buldular ve nasıl PKK'yı kurdurdular? PKK militanlarının üçte ikisi Ermeni delikanlısıdır. Ermeni olduklarının ispatı şudur. Vuruşmalarda öldürülen militanların kaçarken arkadaşları kiminin yüzüne ateş eder, yüzünü dağıtırlar, kiminin tenasül organlarını ateş eder, dağıtırlar. Yüzünü dağıttıkları şunlardır. Gündüz şehirde esnaftır vesairedir, gece dağa çıkıyordur. Teşhis edilirse ailesine zarar verilir diye. Ermeni vurulduğu zaman tenasül uzvunu ateş ederler kaçarken, sünnetsiz olduğu belli olmasın diye. Bunu Güneydoğu'da vazife görmüş çok subaya ben söyledim, aynen böyle olduğunu tasdik ettiler. Bunu devlet bilir. Bilmemesine imkan yoktur. Ayrıca telsiz konuşmalarında Ermenice konuştukları da sabittir. Bunu da devletin istihbaratı bilir.